Turn it up and then I'ma turn it, I'ma turn it, I'ma turn it, I'ma turn it, I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.
Ya oğlum kalabalık istiyorum. Arkadaşlar video benim adamın yaptığına bak.
Kalabalık olmaz.
<laughs> Bari şuraya atla da lootlu bir yer olsun.
Tamam oraya atlayacağım zaten.
Tamam. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'a 6 ay sonra yeniden devam ediyoruz ve ilk videomuzu çekiyoruz 6 ay sonra kanala. Furkan Efendi'ye biraz oralara atla dedim ama atlamadı. Neyse yapacak bir şey yok. Bir kişi gördüm orada arkamızdan geliyordu aynı yere. Başka da adam görmedim. Aslında biraz mantıklı yaptı. Ben 6 aydır oyun oynamadığım için acayip kolsuzlaşmışım arkadaşlar. Hani kalabalık yere girmek biraz tehlikeli olabilir. Ha, gördüm. Burada. Alt katta. Bir kişi daha indi. Oo, iki daha indi. Tamam güzel. Bu bir. İki tane yukarıda gezen var. Bir şeylere girdi. Biri şuna girdi. Biri arkaya doğru gitti.
Tamam.
Hop. Ses aldım diyecektim.
Bot bu.
Tamam. Gördüm birini. Tamam. Birini daha baydım.
Güzel.
Kankisi şurada. Kankisi burada. Kaldıracak muhtemelen onu. Rushlıyorum kanka. Aa, ayak sesi aldım sağdan.
Geliyorum. Büyük ihtimal kaldırdı. Bombam da yok bu. Ha geliyor.
Kaldırdı. Geliyor. Lan dur dur. Çok bir anda atladım dur.
Şunun tepesinde.
Neyin?
Bak bu şurada.
Dur kanka. AK alacağım hemen. Lan işaretini göremiyorum. Kapının sesini aç.
Bombam da yok ki.
Ha, şimdi bir daha. Ha. Çok iyi.
Tamam o bayıldı. Ama onlar karşı takım şey değil. Rakipler yani birbirlerine.
Tamam kanka anladım.
Benim baydığımla. Ya nasıl?
Video. He?
Dur dur Musi dur. Aha gördüm. Ölme ölme Furkan. Ya dur rushlayamadım.
Sol arka geliyor. Baktım ben buraya. Evin içinde. Önde. Çok iyisin.
Elbis.
Hepsini topladı adam.
M4'ü var alabilirsin.
M4'ü alırım. Adam bütün killleri löp löp götürdü. Benim Biden nereye gitti lan?
Hakikaten hepsi bana mı geldi? Kaldırmışlar onu ya.
Ben bir tane şurada M24 bıraktıydım. Başta almamak için. Şunu al bakayım. Ayarlarız.
Hiç, hiç beklemiyordum o kadar.
Veririz ayarı. Şunu falan bari çaldırmayalım da. Bari bunlarla iş yapalım biz de. Ne yapalım? Kaderde bot vurmak da varmış. Alan geliyor yavrum hadi. Şey alan, aynen alan geliyor.
Canım.
Gerçi yakınmış alan. Bu oyunda atraksiyon olsa da olmasa da bu oyun yüklenecek bu arada YouTube'a. Kill hani olsa da olmasa da yükleyecektim ama killimiz de oldu yani, o yüzden sıkıntı yok. Hani oğlum fişek atan falan yok mu? Uçak muçak geçmiyor mu? Bu ne böyle?
O ne ki? O nedir?
Çok çok sessiz oyun ya.
Hani
Ben bu kadar sessiz oyuna alışkın değilim ki. Dolu mudur şey? Paradise.
Allah bir ara sen şey demiştin. O Paradise aklına kimse gelmiyor artık diye.
Ne? Ben.
Halen öyleyse gelmiyorlardır.
Sen gitmiyor musun hiç?
Ben sana girmiyorum ki. Sevmiyorum bilmiyor musun?
Allah Allah.
Tabii canım. Paso yılan var. En azından Erangel'de daha rahat görünüyor yılanlar.
Anladım.
Daha komp.
I got supplies.
Uçak buradan geçse hepsi gelirdi de uçak buradan geçmemiş anlaşılan.
Aslında geçti.
Malzemeler bende.
Şey M4 vardı aslında. Onu işaretlemeye çalışmıştım.
Selamünaleyküm.
Tamam.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz gençlik?
Video çekiyoruz.
Ne videosu lan?
PUBG'ye girdik. Sonra.
Ha.
Kırma ağzını. Ne videosu olacak?
Sus lan sen. Sana soran oldu mu?
Lan.
Şapalağın yiyin bak.
Sus lan konuşma.
Şşş, kavga etmeyin.
Sus.
Tidi lan.
Yürü git. Defol. Kaybol. Kızım ölmüşsün.
Kardeşim hadi hadi. Hadi gidelim.
Aa, üç çilek.
I got supplies.
Üç çanta.
Çeleğim var var. Benim her şeyim şu an. Bakan mı drop'a?
Bu taraflarda bir yerlerde.
Marked a location.
Açmışlar lan drop'u.
Adam ha orada orada.
Aa orada bekliyor.
Bunun şimdi kankisi nerede kankisi? Tepeden falan inip gelmesin. Diğer drop nereye atıldı? İleriye mi? Ha gördüm karşıya. Bu bot değil. Lan dur, mouse takıldı. Ha. Buralar karışık bak gel. Ve biz girelim bu karışık. Aa bu ne? Ha bu işte kankisi onun.
Da bayıldı. Ay.
Ha, adam mı gördün?
Vallahi bilmiyorum. Adam görmüşüm herhalde. <laughs> Bana sıktıklarına göre.
Benim düşürdüğüm mü bay?
Veya adam beni gördü. Ben şu
Yo.
Marked a location.
taşı alacağım.
Aa yatıyordu lan yere. Bootcamp buraya koşacak mı? Koşacak.
Biraz. Biraz koşacak.
Oğlum bu tarafta alın. Kesin koşacak. Nerede senin dediğin adamlar? Bir daha işaretlesene.
Bak şu taşın şu an sağ tarafına doğru geçiyorlar.
Marked a location.
Solda da var bak.
Ha gördüm. Solda bak bak.
Ha değdi bir tane.
Gidiş yolunu atıyorum da. Hoppa. Başka sıktı oradan. Orada nerede? Şurada. Yo. Hoppa. Bu nereden sıkıyorsa güzel görüyor.
Ama.
Ha gördüm. Bootcamp'tekini gördüm. Bekle ya. Hoppa. Şurada bootcamp'teki.
Ah.
Düşman görüldü.
Alana gideceğiz. Bu adamlar geçirtmeyecek ki bizi karşıya.
Öyle bir şey var. Şu adadan açılı bile gidemiyoruz.
Kanka gel gel biz alana gidelim. Boşver fight şu an.
Şunu alacağım. Şu an yatıyor taşta. Herhalde alamayacağım.
Marked a location.
Ben girdim suya. Adaya giriyorum.
Biraz taşlar maçlar da var. O yüzden şey yaptım. Ama maalesef bence
Gireriz be.
orada çatışıyorken fırsattan istifade şu taş bak.
Marked a location.
Aynen aynen oraya gidiyorum ben de. Yalnız boğulmazsam. İnşallah boğulmadan yetişirim. O taş bile alana girmiyor galiba. Yo giriyor mu lan? Giriyor.
Hala girmiyorsa bile ileriki var. Problem yok yani.
Ben buz basayım.
Son 4 yok 3.
Son 3.
Şimdi kanki bak şu kıyı var ya. Kıyıda şurada tepe var şurası. Orayı alabilir miyiz sence?
Hop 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 hop. Lan nereden sıktı?
Nerede? Sağ taraf. Ama nerede? Dur.
Gelebilecek misin buraya?
Ne? Ne oluyor lan?
Bomba attı da yukarıda. 275 tarafında galiba. Hop bomba geldi. Yok.
Gel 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 gel.
Lan nereden?
Gel gel gel.
Nerede? Nerede? Yanımda ya. Pusmuş. Yatmış yere ya.
Öbürüyle ortasında kaldık.
Neyse bak ikimiz de iyi oynamışız. 808 5 kill. 919 5 kill. Güzel. Arkadaşlar biliyorsunuz standart şeyler. Yani abone olursanız, beğenirseniz sevinirim. Daha güzel videolar gelecek. Bu askerden döndükten sonra kolsuz halimle diyeyim daha doğrusu. Furkan taşımış oldu biraz beni. Kolsuz halimle girdiğim oyun oldu. İnşallah daha güzel videolarla daha güzel bir şekilde devam ki. Kendinize iyi bakın. Twitch'ten de takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.